Hı, salata da tamam. Bu cipslere bayılıyorum. Bir tane yemeden edemeyeceğim. Sofra güzel oldu bence. Ne dersin? Ken beğenir mi? Beğenmez mi? Bu bir doğum günü sürprizi. Ama ona yapacağımız şaka konusunda tereddütlerim var. Yani ne tepki verebilir hiç bilmiyorum. Çok güzel olacak, güzel olacak. Kızlar geldi. Hoş geldin, hoş geldin. Hoş buldum. Merhaba Asuela. Merhaba. Ah, merhaba Asuela. Şimdi bana tam olarak anlatsanıza ne yapacağız biz? Plan ne? Şimdi kızlar biliyorsunuz bugün Ken'in doğum günü. Ona harika bir şaka hazırladık. Şimdi size planı anlatıyorum. Şimdi kızlar biliyorsunuz ki gelecek ve hiçbir kimse, kimse evde olmayacak. Evet. Sonra siz burada olacaksınız. Şoka uğrayacak çünkü. Harika olacak, harika. Ah, geldi. Şu hediyeyi alın bakalım. Tamam.
Merhaba kızlar, merhaba. Maç var, maç var. Maç izleyeceğim hemen.
Sür, sür, sür. Sürpriz bile diyemedik. Bunlar hep böyle maç olunca böyle mi davranıyor? Ya beni bile dinlemeden içeri geçti.
Hadi ya, maçın son dakikasına yetişmişim. Of, maç bitti.
Maç bitti. Şimdi tam zamanı. Ken! Sürpriz!
Ha? Benim için mi bunlar? Bütün bunlar benim için mi yani?
Evet tatlım. Bugün senin doğum günün ya.
Hayatım unutmamışsın. Çok teşekkür ederim.
Unutur muyum hiç? Ne demek?
Size de geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ne demek? <laughs>
E, Mike'ları çağırmadın mı Barbie?
E biliyorsunuz o ayakkabının üstüne o elbise olur muydu hiç? Yani hiç, hiç olmadı.
Ya evet evet ben de beğenmedim.
Barbie birisine sorsaydı, bana sorsaydı ben bile daha iyi giydirirdim yani.
Bir de ona o kadar para vermiş. Ay neyse.
Ya kızlar kendi arasında sohbete daldı. Keşke gelseydi benim arkadaşlarım.
Gardırobunda giyecek başka bir şey kalmamış herhalde ki onu giymiş.
Neyse şurada bir pasta falan yiyeyim ben de, ne yapayım?
Ay.
Evet, evet. Bir de saçını bir küt kestirmiş. Zaten yüzü böyle küçük, kafası iyice küçülmüş yani. Gerçekten hiç olmadı. Hiç, hiç olmadı. <laughs> Aynen. O olay.
Kızlar benimle ne konuşacak tabii.
Evet, evet.
Bu kadar kızın içinde doğum günü yani keşke arkadaşlarım da gelseydi.
Doğum gününde oldu. Hı hı.
Neyse ben şu cipsi alayım da biraz televizyon falan izleyeyim yalnız başıma.
<laughs> Bir de ne yaptılar biliyor musun? Kafasını pastanın içine soktular. Evet, evet. <laughs> Evet, çok komik. Evet, aynen Öyle. Kızlar, plan işe yaradı galiba. Sıkılmaya başladı.
Çok güzelsin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Pembe dizi. Bir daha onunla görüşmeni istemiyorum Rosalinda.
Ama baba, ben onu seviyorum.
Bu da pembe dizi.
<laughs> Makyajı da pastaya bulaşmış gerçekten.
Ya doğum günümde bir sürü kızın içinde pembe dizi izlemek zorunda kaldım.
Evet evet. Ama makyajı gerçekten güzel, yazık oldu. Ben doğallıktan istiyorum.
Of, çok sıkıcı.
Evet, kızlar gidiyor. Ken, Ken bekle bekle. Daha hediyelerini vermedik.
Ha? Hediye mi almıştınız bana? Ha, doğru ya, bugün benim doğum günüm değil mi? Siz de onun için gelmiştiniz.
Evet evet.
Ya çok teşekkür ederim. Ben şimdi şunları şurada açayım da. <laughs>
Aç bakalım. Hadi devam devam. Birazdan gelirler.
E ne konuşacağız?
Ee, konu kalmadı ki zaten hepsini konuşmuştuk.
Konuşacak bir şey kalmadı Hazıyla.
Ee, evet. Hı hı.
Hmm, fotoğraf makinesi.
Ben de evet evet aynen.
Hiç sevmem.
Ben de tatlı yapmayı düşünüyordum ama karar veremiyorum.
Bakalım bu neymiş?
Havuçlu mu, elmalı mı?
Kulaklık. Kulaklık. Müzikle de hiç aram yoktur. Onlar beni iyi tanımıyor ki zaten.
Geldiler geldiler.
Bu ne ya? Burada trafikte olmaz ki. Akşama kadar basacak herhalde kornaya. Ben şu adamı bir uyarıp geliyorum.
Gel gel uyar gel.
Bas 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 bas. İyice bas. Hah, geliyor geliyor, saklan. Kardeşim sabahtan beri niye kornaya basıyorsun? Ee, şoför yok burada. Herhalde araba bozulmuş, kendi kendine çalıyor. Sürpriz! Ah, ah, Mike dostum. Ha, sizi gördüğüme çok sevindim. Nereden çıktınız siz ya? Ya bu arabanın sahibini tanıyor musunuz? Sahibi sensin dostum. Yo, ben değilim. <laughs> Bu araba artık senin Ken. Doğum günün kutlu olsun. Senin için aldık dostum. Ha? Ha? Dostlarım benim ya. <laughs> Dur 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 Ken. O, o, bırak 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 Ken.
Kankilerim benim be.
Bırak, tamam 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 Ken, tamam tamam.
Kankilerim.
Ya nasıl sevindim bilemezsiniz. Tamam tamam, hadi atla da bir tur at. Tamam. <laughs>
Plan işe yaradı.
Yaşasın,
Yaşasın, oldu bu iş. <laughs> Evet, Ken çok mutlu olmuştur. Uzun zamandır o arabayı istiyordu. Bir dakika ya. O arabayla yalnız mı gezecek?
Görüşürüz. Ken, beni bekle. Yalnız mı gezeceksin? Beni unuttun. Aa, of!